Bilim kurgu. Bayılırım. Kaliteli bilim kurguya hepten bayılırım. Ama çatara patara bilim kurgu değil, gerçek bilim kurgu. Üstelik bilim kurgunun Adıyaman, Samsat'tan <laughs> çıkmış olması bilim kurgunun tarihini konuşacağız. E, kaliteli bilim kurgu kitapları, kaliteli bilim kurgu filmleri baş tacıdır. Ama bilim kurgu size vizyon katıyorsa güzeldir. Yani ilk e, kökenine baktığınız zaman Yunan mitolojisinde de bilim kurgu var. Olimpos'ta o Olimpos Dağı'ndaki o sakinler, mitolojinin başlangıcı, ateşin çalınması vesaire. Hatta denizdeki krakenlar falan, bunlar bile bir tür bilim kurgu başlıyor. İlk ikinci yüzyıla gittiğimiz zaman Sam, Samosatalı Lucian, Lucian denilen birisi var ki bizim Samsat, uzayla ilgili bir hikaye yazıyor. Uzayda yaşamlar, gezegenler arası işte yaşam falan. İlk milattan sonra ikinci yüzyılda. bin dört yüz yirmilere kadar o kadar büyük bir bilim kurgu yok. bin dört yüz yirmide bir Fransız yazar Büyük İskender'in su altı deniz seyahatlerini kaleme alıyor. Böyle bir e, fantezi dünya oluşturuyor. Sonrasında bin altı yüz seksen, bin altı yüz otuz sekizde Ay'a seyahat konusu Francis Godwin tarafından işleniliyor. Bu büyük bir vizyon açıyor. Düşünün ki üç yüz otuz bir yıl sonra Neil Armstrong Ay'a aya, ayak basacak. üç yüz sonra üç yüz yıl sonrasında. Bu enteresan. The Man in the Moon diye bir e, eser. Biz her ne kadar Jules Verne'le bilsek de Jules Verne'den çok daha önce. E, ve dünyayı dolaşıp Ay'a gidebilmeyi vizyon olarak kabul etmek muazzam bir şey. Ben teknoloji dergileriyle ilgili Instagram'a bir şeyler hazırlarken şeyi görmüştüm. Ekrana da getiririm. İşte yüz yıl önce bu, bu seneleri nasıl hayal etmişler. Teknoloji dergilerin kapakları var. Hayran kalırsınız. İşte bu da bilim kurgu. Bilim buraya gidecek. Ekranda gördüğünüz gibi ilginç, enteresan şeyler olacak vesaire vesaire. Bilim insanı kelimesi ilk bin sekiz yüz kırkta bir Raymond Williams'ın bir kitabında geçiyor. bin sekiz yüz elli birde ise bilim kurgu kelimesi geçiyor. E, enteresan hikayeler, enteresan fikir e, alıştırmaları gibi. Şimdi şöyle düşünün. Biz şimdi ChatGPT'nin gelişmesine bakarsanız bir yıl önce yazı geliştirirken şimdi video geliştiriyor. E bu insanlık dünya dört buçuk milyar yaşında. Buzul çağları on bin yıl önce bitti. Yani e, bilinen insanlığın dünyanın yaşına oranı çok küçük. dört yüz elli binde bir. Bu kadar kısa sürede insanlığın bu kadar gelişmiş olması, son on yıllık gelişmenin insanlık tarihinin hepsine eşit olması apayrı bir durum. Dolayısıyla bilim kurgu üretmek gittikçe zorlaşıyor. Niye? Eskiden uçmak, aa, insanlar uçabilir. Uçabiliyor.
Şimdi artık yapay zeka video yapabiliyor. Daha bu videoda gerçek miyim onu bile şüpheyle yani. Belki de değilimdir. Dolayısıyla bilim kurguyu üretmek bin sekiz yüzlerde ne kadar kaliteli bir beyin istiyorsa bugün o kadar kolay. Çünkü elinizin altında yapay zeka var. Sanki böyle sponsora bağlayacakmışım gibi oldu ama merak etmeyin, değil. Burada Adıyaman'da <laughs> bir gencin e, milattan sonra ikinci yüzyılda Ay'a seyahati ve kolonileşmeyi, koloni kurulmasını, kolonizasyonu e, yazması ayrı bir hikaye. bin beş yüz otuzlarda böyle Ay'la ilgili bir hikaye geçmesi ayrı bir hikaye. Bütün bunları hızlandıran birkaç icat var. Birincisi pusula. Manyetik pusula keşifler çağını başlatıyor. Keşifler çağı Amerika'nın bulunmasını sağlıyor yeni dünyayı ve iş oradan sonra bambaşka bir yere gidiyor. Ee, çoklu dünyalar kavramı, paralel dünyalar kavramı bin beş yüz kırkta konuşuluyor düşünün ki. Yani yeni bir kıta bulunması insanlarda bir de şey çıkartıyor. Yeni bir uzay, yeni bir dünya, yeni bir evren varsa, paralel evrenler varsa bin beş yüz kırkta konuşuluyor. Cyrano Bergerac'ın yanılmıyorsam öyle okunması lazım. Ay Devletleri ve İmparatorlukların Kronik Tarihi denilen bir kitabı var. Bu bin altı yüz elli dokuz. Düşünün ki güneş enerjisini, işte konuşan makineler, robotlar falan burada konuşuluyor. bin altı yüz diyorum bak, bin altı yüz elli dokuz diyorum. Thomas More'un bin beş yüz on altıda bir ütopyası var. E, ütopyasında işte kumaşa talep artıyor falan. Dünyada kumaş içerisinde e, her yer kurak hale geliyor falan. İşsizlik, enflasyon ve e, toptan idamlar, insanlar yok oluyor. Dünyanın sonu. Şimdi işin bir de e, oturduğu gerçek taraf var. Yani bilim tarafı da buradan geliyor. Modern bilimin babalarından bir tanesi Francis Bacon e, birçok deneyler yapıyor ve bu deneylerin içerisinde çeşitli datalar üretiyor. Genetik manipülasyonlar, mikroskoplar, işte e, telefon altyapıları falan filan onun açtığı çığırdan geldikçe insanlar daha ütopik şeyleri hayal etmeye başlıyor. Örneğin on sekizinci yüzyıl boyunca ortaya çıkan eserlerden bir tanesi Gulliver'in Gezileridir. bin yedi yüz yirmi altı. Düşünebiliyor musunuz? Hemen ardından Voltaire Micromegas denilen bin yedi yüz otuz iki yılından bahsediyoruz. Enteresan bir eser çıkartıyor. Uzaylılar, işte ziyaretçiler, Satürn'den gelen bir dev, Sirius'tan gelen, yıldızdan gelen bir dev. Aslında Gül, şey altı yıl öncesinde Gulliver'in gezilerinden gelen datayla biraz uyuşuyor da şimdi intihal etti demeyelim. Ama e, küçük dünyalarla alay ediyorlar bunlar. Voltaire böyle bir eseri Gulliver'den, yani yazardan Jonathan Swift'ten çaldı <laughs> diyemeyiz ama e, bilim insanları bu konuyu çok ciddiye almıyor. Hemen ardından bir yıl sonrasında Benjamin Franklin elektrik deneyini yapıyor ve bunu Royal Society'ye bildiriyor.
İşte bu olayı değiştiriyor. Çünkü sanayi devrimi ortaya çıkacak. Yani o robot fantezileri gerçekten robotlar haline dönüşecek ileride. Şimdi modern bilim kurgunun annesi Mary Shelley, Frankenstein, Modern Prometheus diye geçiyor. bin sekiz yüz on sekiz. Ee, kökü yani bilim kurgunun kökü. İşte yıldırım düşüyor, insan parçaları, Frankenstein'i biliyorsunuz. Sonrasındansa Mary Shelley'nin enfes bir eseri daha var. sekiz yıl sonra bin sekiz yüz on sekiz Frankenstein, bin sekiz yüz yirmi altı Son Adam. Son Adamsa ölü bir gezegende tek başına dolaşan bir insan. Yani biz bunu I Am Legend'da falan, Will Smith'te falan izledik ama Mary Shelley bin sekiz yüz yirmi altıdan iki bin yüz yılını görüyor insanlığın sonunu. Düşünebiliyor musun? Muazzam bir öngörü. Bilim kurgunun anası anası. Burada e, Francis'le başlayan deneysel bilim bin sekiz yüz birde lokomotif, bin sekiz yüz elli ikide Zeppelin, bin sekiz yüz doksanların sonuna doğru uçak, bunlar ortaya çıkıyor. Sonrasında pervaneler, bisikletler, otomobiller, teknoloji gelişiyor. Teknoloji geliştikçe insanların bilim kurguyu üretmesi daha da uç noktalara gidiyor. Hermann Lang bin sekiz yüz elli dokuzda artık Britanya İmparatorluğu'nun çökeceği, Amerika'nın küçük parçalara ayrılacağı bir dönemi yazıyor. Burada unutmayın ki Jules Verne çıkıyor ortaya. Şimdi Jules Verne dediğimiz adam bilim, roman, kurgu, vizyon, sonradan gerçeğe dönen şeyler bazıları, bunların hepsini çok ilginç bir yere taşıyor. Yani bin sekiz yüz altmış dört kendisi bir jeolog bir karakter yaratıyor ve dünya merkezine yolculuğu yazıyor. Bu kayıp dünyaları, farklı medeniyetleri bulmak için enfes bir eser. Sonra Ay'a seyahat eden üç adamın hikayesini anlatıyor. O da bin sekiz yüz altmış beş, bir yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş iki denizler altında yirmi bin fersah. Ve tabii ki işte bunların hepsi dünyanın denizaltılar, deniz canavarları, denizin dibinde ne var? Merak, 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 merak. bin sekiz yüz doksan beş Zaman Makinesi, yepyeni bir konsept isimli bir kitap yazılıyor. A G Wells'in zaman yolculuğu fikri ortaya atılıyor. Yani gelecekle oynanabileceği, geçmişe gidilebileceği gibi bir fikir muazzam bir fikir. bin dokuz yüz yirmi bir bir distopya ortaya çıkıyor. Etkileyici bir distopya fikri ortaya çıkıyor. Biz etkileyici bir distopya. Rus bir yazar bunu. Yevgeni bir şey. Zamyatin mi ne öyle bir isim vardı. O da tabii ki kadın ve erkeklerini isimlendirmek yerine numaralandırdığı. Aslında tabii ki Bolşevik ihtilalinin de etkisi var bu kafada. Yani bugün Black Mirror'daki o kodlama sistemini kalkıp bu şekilde ortaya koyması, sonra George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördüne etki yaratması bilim kurgu olarak şaşırılacak bir şey değil. bin dokuz yüz kırk dokuzda ise ortaya George Orwell çıkıyor. Ve George Orwell ortayı, hayatı, bilim kurgu dünyasını ve siyasi dünyayı eleştirmeyi falan çok farklı bir yere getiriyor. İşin içerisine büyük biraderler giriyor, insanların isyanı giriyor. bin dokuz yüz seksen dördü zaten okumuşsunuzdur. Bilim kurgunun altın çağı bin dokuz yüz elliler. bin dokuz yüz ellilerde e, Soğuk Savaş teknolojileri görülmüş, Ruslardan nefret ediliyor, robotlar, uzay, her şey artık daha enteresan. Hatta e, I Robot, Ben Robot denilen e, Isaac Asimov'un robotlar ilkesini falan koyduğu bir eser ortaya çıkıyor. Bu işi bambaşka bir yere taşıyor. Artık robot insanlardan bahsetmeye başlıyoruz. Ben Kevin Costner'ın Waterworld denilen leş gibi filmini izlemişimdir ki bin dokuz yüz altmış ikide bunun kitabı aslında. Boğulmuş bir dünya. Yani e, sular altında kalmış, ekolojik dengeler bozulduğu için sular altında kalmış bir dünyadan bahsediyor. Buzullar erimiş, işte her şey e, bambaşka bir duruma gelmiş. bin dokuz yüz altmış iki. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz. Robotlar yani androidler elektronik koyunları düşler mi? Hani koyun sayıyor ya insanlar. Diyor ki androidler de elektronik koyun mu sayıyor diye androidler ve robotlar üzerine en güzel eser e, atası geliyor bin dokuz yüz altmış sekiz. Bir yıl sonra e, Karanlığın Sol Eli denilen bir roman çıkıyor ortaya. Bir kadın yazar e, Ursula Le Guin yanılmıyorsam yazıyor. Buradaysa sadece ayda bir kez kadın ya da erkek özelliklerine geçen cinsiyet olayının tartışıldığı bir kavram ortaya çıkıyor. Ve benim doğduğum yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. İşte Otostopçunun Galaksi Rehberi. Bu, bu, bu bambaşka bir düşünce getiriyor. Sonrasında bunun filmi, dizisi, her şeyi yapılıyor. bin dokuz yüz doksan üç Kızıl Mars, Ütopya'yı yeniden hayal etmek. Bu bir üçlemeye dönüşüyor vesaire vesaire vesaire. Yahu şöyle kronolojik sırada en babaları hangileri derseniz bin sekiz yüz altmış dört Jules Verne, H G Wells'in, H G Wells'in iki eseri var. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan beş Zaman Makinesi ve Görünmez Adam. İki yıl sonrasında yazdı. Valla sonrasında tek tek yazmaya da gerek yok. Yani bin dokuz yüz kırk dokuzda bin dokuz yüz seksen dört George Orwell yazılıyor. bin dokuz yüz elli birde Isaac Asimov Vakfı yazıyor. Arthur C. Clarke Bir Uzay Efsanesi iki bin biri yazıyor. bin dokuz yüz altmış sekiz. Frank Herbert'ın Dune var. bin dokuz yüz altmış beş. Şimdi galiba sinemalarda da var ya da yok bilmiyorum. Uyduruyor olabilirim. Neal Stephenson'un bin dokuz yüz doksan ikide Snow Crash'ı var. E, film olarak derseniz Atası Metropolis bin dokuz yüz yirmi yedi. Sessiz bir film ama Almanların propaganda için kullandığı bir film. yedi milyon Reichsmark harcamışlar bin dokuz yüz yirmi yedi.
İlk sinemada gördüğümüz şey kitabından gelen Stanley Kubrick'e ait olan iki bin bir Uzay Efsanesi isimli bir film, bin dokuz yüz altmış sekiz. Sonrasında Blade Runner çıkıyor. Sonra Yıldız Savaşları, Yıldız Savaşları'nın serisi, Star Wars'lar, Jedi'in Dönüşü, Matrix, Avatar, Geleceğe Dönüş serisi falan derken Interstellar'a kadar gidiyor. Gördüğünüz gibi bilim kurgu dünyasının kökü çok enteresan. Ve teknoloji geliştikçe bilim kurgu da gelişiyor. Bilim kurgu geliştikçe insanlar orada hayal edilenleri gerçeğe çevirebiliyor. Valla bugün çok içime sinen, çok sevdiğim bir konuyu, bilim kurguyu konuştuk. Keşke canlı yayın olsa. Bir canlı yayında da bunu konuşabiliriz. Umarım ki keyif aldınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.